Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda binstarter Launchpad'in nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz ve aynı zamanda GemGuardian'ın da incelemesini gerçekleştireceğiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Şimdi dostlar, GemGuardian bir N F T game projesi ve Play to Earn özelliğine sahip. Bu da ne demek? Oyunu oynadıkça belli başlı gelirler elde edebiliyoruz demek. Oyun Guardian'lar ve Dragon'ların savaşmasıyla gerçekleşiyor arkadaşlar ve savaştığınız sürece ise Aura ve Experience adı altında bazı birikimler elde ediyorsunuz. Aura'lar Guardian'ların seviyesinin artması konusunda yardımcı olurken Experience'lar ise Dragon'ların seviyesinin artmasını sağlıyor. Burada ana karakteriniz Guardian'lar oluyor, Dragon'lar ise sizlerin silahları oluyor ve Dragon'ların da kendi içerisinde türleri var. Bunu da ilerleyen kısımlarda gösteriyor olacağım. Oyun içerisinde iki tane para birimi var arkadaşlar. gemg ve gpay adı altında iki tane para birimi var ve bu ikisiyle Loot Box adı verilen kutular alıyorsunuz ve bu kutular içerisinden Guardian ya da Dragon çıkabiliyor. Ne kadar yüksek seviyede Loot Box alırsanız gördüğünüz gibi o kadar fazla gemg ve gpay harcamanız gerekiyor ve bunun karşılığında da Rare artıını düşürme şansınız gittikçe artıyor. Bu oyunu oynamak için en az bir Guardian ve Dragon'a ihtiyacınız var. Yani günün sonunda bu oyunu oynamak istiyorsanız en azından bir tane loot box açmanız gerekiyor gibi duruyor. Onun da altını çizeyim. E bizler çok fazla N F T game projesi görüyoruz ama bu projenin bu kadar sağlam olmasının sebebi fantezi dünyasına hitap ediyor olması ve fon toplamayı başarmış olması. Bu detaylardan da birazdan bahsediyor olacağım. Şimdi dostlar, teknik detaylar tarafına geldiğimizde bizler projeleri incelerken bir takım verilere ihtiyaç duyduğumuzu daha önceki videolarımızda sizinle paylaşmıştık. Dolayısıyla bizler projeyi incelerken projenin ne olduğundan, takımının kim olduğundan, takımın tecrübesinden, yatırımcıların kim olduğundan bahsedilmesini isteriz ve bu verileri açıkçası talep ederiz ve bu veriler neticesinde projeye yatırım yapılıp yapılamayacağına karar veririz. Dolayısıyla Hector burada bizlere takımın tecrübesinden bahsetmiş. Gördüğünüz gibi takım üyelerinin hepsinin beş yılın üzerinde bir tecrübeye sahip olduğundan ve bu tecrübenin bizler için yeterli olduğundan bahsetmiş Hector ve yatırımcıları tarafına geldiğimizde ise orta ve küçük ölçekli birçok yatırımcının projeyi fonladığından bahsetmiş. Benim bildiğim isimlere bakacak olursak D C I Capital'i görüyorum, V B Ventures'u görüyorum, Legend Ventures'u görüyorum. Onun dışında e, Launch Pool olarak binstarter ve Pullbacks'i görüyorum ki buraya yakın tarihte Trustpad de eklendi. Dolayısıyla birçok yatırımcının projeyi fonladığını görüyorum. Bu da oldukça iyi. Ne kadar çok fonlayan varsa proje bizler için o kadar umut vaat edici oluyor. Onun da altını çizmekte fayda var. Son olarak bir detaya değinmiş Hector arkadaşlar. Gördüğünüz gibi blockchain uygulamaların karşılaştırmasını gösteren bir tablo var karşımızda. N F T, Game ve DeFi'lerin karşılaştırılması söz konusu ve son dönemlerde oyun projelerinin atağa geçtiğini ve N F T ile DeFi'leri geride bıraktığını görüyoruz. Demek ki game tarafında, oyun tarafında bir ilgi söz konusu. Dolayısıyla yatırım yapmak istediğimizde bu veriyi de göz ardı etmiyoruz. Oyun projelerine yatırım yapma fikri verilerle de birleşince açıkçası oldukça olumlu duruyor. Onu da altını çizmekte fayda var. Token ekonomisi tarafına geldiğimizde bizler I D O sürecinde olduğumuz için public sale aşamasına dahiliz arkadaşlar ve toplam pastada yüzde üç nokta beşlik kısım bize ayrılmış ve altı aylık bir vesting süremiz söz konusu. Yani tokenlar bizlere altı ay içerisinde dağıtılacak. Bizler listeleme anında tokenların tamamına sahip olamayacağız. Bizden önce de satışlar söz konusu. Private ve Seed aşamalarında satışlar gerçekleşmiş ve bildiğim kadarıyla Private aşamasında sıfır virgül sıfır ikilik bir fark var. Seed aşamasına baktığımızda ise Public'e göre sıfır virgül sıfır dörtlük bir fark var. Buradaki farklar çok büyük değil ve vesting time'larla beraber bunlar aslında dengelenmiş durumda. Dolayısıyla ilginin bu kadar yüksek olduğu bir projede bu oldukça olumlu arkadaşlar. Initial Market Cap yüz otuz yedi K olarak belirtilmiş ama ben bu market cap'in yakın tarihte arttığını biliyorum. Çünkü çok ciddi miktarda projeye bir ilgi söz konusu. Dolayısıyla bu ilgiyi karşılamak için market cap'in biraz arttığı bilgisine sahibim. Ama bu olumsuz bir veri değil çünkü Telegram ve Twitter tarafında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla proje ilgi son derece yüksek. E, market cap'inin biraz artması da bu anlamda hoş görülebilir. Onu da altını çizeyim. Şimdi teknik detaylara Binstarter'ın Medium sayfası üzerinden devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden şu anda Medium tarafına geçiş yapıyorum. Şimdi dostlar, Binstarter'ın Medium sayfasına geldim ve I D O süreçlerini burada anlatmaya devam edeceğim. Bildiğiniz gibi Binstarter bir launchpad. Dolayısıyla I D O süreçlerine katılmak için sizlerden kendi token'ı stake etmenizi şart koşuyor. Bunun detaylarından da şimdi değiniyor olacağım. Gördüğünüz gibi tier sistemleri var ve bunları pool'lara bölmüşler. Pool bir, Pool iki, Pool üç, Pool dört diye ayrılmış ve hangi aşamadan katılım yapmak istiyorsanız minimum o aşamanın şart koştuğu B S R token'ı stake etmeniz gerekiyor. E, ne kadar çok stake ederseniz de gördüğünüz gibi havuz ağırlığınız o kadar çok artıyor. Bu pool birde yedi iken pool ikide on üç ve pool dörtte elli olarak gözükmekte. Dolayısıyla bu projeden ne kadar token almak istediğinize bağlı olarak, e, pool seviyelerini değerlendirebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken tek detay şu arkadaşlar. Pool iki, üç, dört garanti alım hakkı verirken pool bir garanti alım hakkı vermiyor. Eğer sizler iki yüz elli B S R token stake etseniz bile allocation alamayabilirsiniz. Ama olur da benim bütçem yok, ben yine de pool bir denemek istiyorum, şansıma güveniyorum diyorsanız iki yüz elli adet B S R token stake ettikten sonra takip etmeniz gereken bazı detaylar var. Aslında bu bir whitelist formu. Dilerseniz whitelist formunu doldurun. Dilerseniz buraya gelip bu adımları manuel olarak değerlendirin. E, burada zaten ne yapmanız gerektiğiniz adım adım belirtilmiş ve bu aşamaları tamamladıktan sonra Pool bire katılabiliyorsunuz. Yani Pool bire stake etmeniz loto bileti almanız için yeterli değil. Whitelist formunu da doldurmanız gerektiğini hatırlatalım. Son olarak burada stake etseniz bile arkadaşlar bu stake ettiğiniz miktar bir alım hakkı verir sizlere. Sizler olur da allocation kazanırsanız bu allocation'ları B N B karşılığında alacaksınız platform üzerinden. O yüzden cüzdanınızda B N B bulundurmanız gerektiğini unutmayın. Projenin vestingine baktığımızda allocation alırsanız T G E dediği listeleme anında sizlere on altı nokta yedilik kısmı verilecek. Ve sonra bu süreci takip eden beş ay içerisinde ise tokenlar eşit şekilde sizlere teslim edilecek. Bunun da altını çizelim. Şimdi dostlar, Binstarter'ın ilgili sayfasına geldim. Burada gördüğünüz gibi Game Guardian'ın I D O whitelisti var. Dolayısıyla bu whitelist'e katılmak için yine burada tier sistemleri listelenmiş ve ne kadarlık stake yapmanız gerektiği burada ifade edilmiş. Bakın burada havuzlar için bir geri sayım var. Bu süreden önce mutlaka stake işlemini tamamlamanız gerekmekte ve ne kadarlık B S R token'a ihtiyacınız olduğu yine burada belirtilmiş. Gördüğünüz gibi iki adım var. B S R token satın almak ve B S R token'ı stake etmek. Buradaki Buy butonuna basarsanız sizleri Pancake platformuna götürür ve kontrat adresi otomatik olarak karşınıza çıkar. Bu biraz zaman alabilir arkadaşlar. Siz de benim gibi beklemek istemiyorsanız PancakeSwap platformunu kontrat adresini manuel olarak da bulabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken CoinMarketCap'e geçiş yapmak. Bunu sık sık sizlere gösteriyorum ki benzeri durumlarda kalırsanız siz de bunu kolaylıkla yapın. Bakın CoinMarketCap'e geldikten sonra arama kısmına B S R yazıyorum ve Binstarter token'ı buluyorum. Akabinde bunun Binance Smart Chain ağı üzerindeki kontrat adresini kopyalıyorum. Bu benim için iki işe yarıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle MetaMask'a eklemek istediğimde buradaki jeton ekle butonuna basıyorum ve kopyalamış olduğum kontrat adresini buraya yapıştırıyorum ve gördüğünüz gibi B S R token geldi. Jeton ekle dedikten sonra token buraya eklenmiş oluyor. Bu ilk işe yaradığı kısımdı. İkinci işe yaradığı kısımsa buraya yine aynı kontrat adresini yazarak B S R token'ı buluyorum ve beklemekten kurtuluyorum. Şimdi ben burada sizlere örnek olması adına iki adet B S R token almak istiyorum. Çünkü B S R token'ın da fiyatı biraz artmış. Biraz önce market cap'i açarken fark ettim. iki doların üstüne çıkmış. Bu muhtemelen bu I D O ile alakalı. I D O oldukça ilgi çekici olunca insanlar bu token'ı almak istemiş. Dolayısıyla da fiyatı artmış arkadaşlar. Ben örnek olması adına iki adet alıyorum sizinle beraber. B N B karşılığında. Bakın MetaMask'ım onay istiyor. Onayı veriyorum ve iki adet B S R token'ı belli bir B N B karşılığında satın almış oluyorum. Ve bu işlem onaylandıktan sonra şurada bir onay yazısı çıkacak. Ve gördüğünüz gibi sıfır virgül sıfır doksan beş B N B karşılığında iki adet B S R token aldım. Şimdi tekrar BinStarter platformuna geri dönüyorum ve stake işlemini sizlere gösteriyorum. Şimdi dostlar, ben örnek olması adına iki adet B S R token aldım. Sizler garanti alım hakkı elde etmek istiyorsanız en az iki bin adet B S R token stake etmeniz gerekiyor. Pool aşamasında şanslı denemek istiyorsanız da iki yüz elli adet B S R token stake etmeniz gerekiyor. Diyelim ki B S R token satın aldınız. Stake işlemi için step iki adımını tıklamanız yeterli. Bunlar sizi stake yapacağınız tarafa götürüyor. Burada gördüğünüz gibi havuzlar ayrılmış ve hangi aşamada havuza katılmak istiyorsanız Stake Now butonuna basmanız yeterli ve bu havuzların aslında bir de avantajı sizlere A P Y vermesi, yani yıllık bir faiz vermesi ve ne kadar büyük havuza katılırsanız A P Y oranının o kadar arttığını görüyorum. Dolayısıyla bakın burada Stake dört yüzde dokuz yüz verirken, e, flexible olan esnek, e, havuz ise yüzde seksen veriyor. Dolayısıyla sizler şanslı denemek istiyorsanız Flexible'a iki yüz elli adet stake etmeniz gerekiyor. Pool ikiye ise iki bin, dört bin ve on altı bin adet stake etmeniz gerekiyor.
Bunu da biraz önceki stake tablosunda görmüştünüz. Stake now diyorum ve burada gördüğünüz gibi stake yapacağım ekran açılıyor. Ben bir adet jetonumu approve etmek istiyorum ve approve et dedikten sonra gördüğünüz gibi MetaMask'ım açılıyor. Onayla diyorum. Approve aşaması biraz sürebilir. Ardından stake butonu aktif olacak ve stake işlemini gerçekleştireceğim. Ve gördüğünüz gibi bu aşamadan sonra stake butonuna basıyorum ve tekrar MetaMask'ım açılıyor. Bunun için yine küçük bir fee ücreti ödeyeceğim ve stake butonunun içinde MetaMask'ımı onayladıktan sonra token'ın stake işlemi gerçekleşmiş olacak. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi stake işlemini gerçekleştirdik ve istediğimiz zaman bu tokenları geri alabiliyoruz unstake butonuna basarak. Şimdi dostlar, stake işlemi bu kadar basit gördüğünüz gibi hangi seviyede yatırım yaptıysanız o seviyenin geri sayımının sonucunda burada ne kadarlık allocation alabileceğiniz belirtilecek ve B N B karşılığında o allocation'ı alabileceksiniz. Akabinde bu tokenlar sizlere listeleme anında ve o listeleme anını takip eden beş ay içerisinde dağıtılacak. Dolayısıyla sizler bu sahip olduğunuz tokenları nasıl satabileceğinizi sorabilirsiniz. O da çok basit arkadaşlar. Her projede olduğu gibi Binstarter'ın ve Game Guardian'ın Telegram kanallarında duyurulur arkadaşlar. Özellikle listeleme tarihi belli olur ve o listeleme tarihine dakikalar kala PancakeSwap platformunun bir linki sizinle paylaşılır. Dolayısıyla o link üzerinden sizler elde ettiğiniz gemg tokenlarını satabilirsiniz. Bu tamamen sizin özgür iradenize kalıyor. Akabinde burada stake ettiğiniz tokenları da geri alabilirsiniz. Şimdi dostlar, özetlemek gerekirse Game Guardian'ın hype'ı oldukça yüksek ve sadece Binstarter'da ön satışı gerçekleşmeyecek. E, Bullperks ve Trustpad'de de ön satışı gerçekleşecek. Dolayısıyla hype çok yüksek olduğu için market cap'i de birazcık arttı. Ama bu kötü bir şey değil çünkü projeye olan ilgi son derece yüksek. Yani benim açıkçası proje hakkındaki düşüncelerim çok olumlu. Değerleneceğine canı gönülden inanıyorum. Ama tabii ki de bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Yani Binstarter Launchpad'den bahsetmek gerekirse arayüzü o kadar sade ki yani herkes yapabilir. Gördüğünüz gibi PancakeSwap üzerinden token'ınızı alıyorsunuz ve stake butonunda hangi havuzda stake yapmak istiyorsunuz o havuzda stake işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ve geri sayım sonucunda size ayrılan allocation'ı B N B karşılığında satın alıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey Telegram hesaplarını takip etmek. Ben ihtiyacınız olan tüm linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Whitelist'ten biraz önce gördüğünüz tüm sayfalar ve Pancake sayfasına kadar ilgili linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım. O konuda içiniz rahat olsun ama olur da aklınıza takılan soru varsa tabii ki her zamanki gibi yorumlar kısmından bana iletebilirsiniz. Mümkün mertebe tüm yorumları okumaya çalışıyorum ve cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden aklınıza takılan soru varsa hiç çekinmeden yorumlar kısmından bana iletin. E, son olarak henüz abone değilseniz bu kanala abone olarak E C I ekibini destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenebilirsiniz ya da arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bizim tek ihtiyacımız olan sizin desteğiniz. O yüzden tüm platformlardan desteklerinizi bekliyoruz. Siz de bu destekleri bizden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.